Ee, Birçok bayanın genelde bacak, çarpık bacak ya da bacak içi dolgunluğunun yeterli olmaması ile ilgili şikayeti vardır. Bugün bizim önemli bir hasta grubumuzu bu bacak estetiğiyle ilgili yapılan müdahaleler oluşturuyor. Genelde üç türlü müdahale ile bacağı daha iyi bir estetik olarak daha güzel bir görünüme kavuşturmak mümkün. Bunların ilki e, makrolein dediğimiz hyaluronik asit içeren dolgular. Bunlar bacak içerisine enjekte edildiğinde hemen sonuç alınabiliyor. Kişi günlük hayatından hemen hemen hiç kopmuyor diyebilirim. E, bunun için bir narkoz almaya bile gerek yok. Basit lokal anestezi altında bile yapılan bir işlem. E, dezavantajı biraz pahalı olması ve yaklaşık bu yöntemin iki yıl kadar kalıcı olması. İkinci uyguladığımız yöntemse bacak protezleri, yani kalf protez dediğimiz. Bu genelde bacağın iç, gerekirse dış tarafına yerleştirilen aynı memedeki gibi silikon protezlerin yerleştirilmesi esasına dayanıyor. Bunlar ömür boyu kalıcı olmaları, basit kısa süren bir ameliyat altında uygulanabilmeleri bir avantaj. Dezavantajı ise kişilerin genelde bir hafta ya da on beş gün kadar hani sosyal hayatından ya da işinden gücünden alıkonulması gerekiyor. Ama bizim en çok popüler olarak uyguladığımız ve hastaların da en çok tercih ettiği yöntemse kök hücreden zenginleştirilmiş yağ dokusu transferi. Bunun diğer yağ dokusu transferinden farkı şu, genelde yağ dokusu transferinde elde edilen dolgunluk yüzde kırk kadardır ve de bu bir süre içerisinde erir. Kök hücreden zenginleştirilmiş yağ dokusu transferinde ise kalıcılık yüzde yetmiş seksenlerde ve çok daha uzun miktarlarda erimeyen bir dolgunluktan bahsediyoruz. Kök hücre bugün kendini yenileyebilen, çoğalabilen, kendi kendine üretme yeteneği olan hücrelere verilen isim. Eskiden bunlar kemik iliğinden alınırdı ama bugün yapılan çalışmalar göstermiş ki karın bölgesinde özellikle yağ hücrelerinde kemik iliğinden çok daha fazla, hatta beş yüz katlara varan oranda kök hücrenin fazla olduğu bulunmuş. Vücuttan yapılan e, enjektör sistemine benzeyen kapalı devre bir sistemle küçük miktarlarda alınan yağlar e, ya kök hücre ve yağ hücreleri izole ediliyor, diğer hücreler atılıyor ve bunlar e, bugün en sık olarak hani bacak estetiğinde kullanılsa da meme büyütmede, popo dolgunlaştırmada ya da herhangi vücuttaki çökük olan bir yerin doldurulmasında, yüzdeki kırışıklıklar ya da vücuttaki herhangi bir bölgeye dolgunluk verilmesi amaçlı uygulanabilir ve bunlardaki kalıcılık çok daha uzun ve üst sürelerdedir. E, bu konuda hani bacak estetiğiyle ilgili e, uygulanmasındaki en büyük avantajlardan biri bir hastanın kendi dokusu olması. Dolayısıyla hani yabancı madde uygulanmadığı için e, kişide herhangi bir alerjik reaksiyon yapma ihtimali ya da herhangi bir protez gibi e, patlama ihtimali yok. E, ikinci bir avantajı e, kişinin kendi vücudundan elde edebildiğimiz için hani Yüksek miktarlarda elde edilebiliyor. Bir seansta elde edilebilecek miktar kişiye göre değişmekle birlikte üç yüz ile beş yüz cc arasında e, söyleyebilirim. Bunu uyguladığımız kişiler yaklaşık bir hafta kadar, bazen üç günle yedi gün arasında değişen süreç içerisinde eski yaşamlarına, sosyal aktivitelerine geri dönebiliyorlar. Bu sayede hem daha güzel, estetik gözüken, özellikle baldır bölgelerinde daha kalıcı bir dolgunluk elde etmek mümkün olabiliyor. Yani bacak estetiğiyle ilgili çarpık bacak deformiteli olan hastalarda bu kök hücreden üretilmiş yağ dokusu transferiyle ciddi bir başarı ve güzel bir görünüm yaratmak mümkün.